Dineyle düz mü yaşayacak da?
Al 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 al.
Dineyle düz mü yaşayacak dineyle kız?
Anneannem dersin.
Dineyle düz mü yaşayacak?
Anneannem dersin.
Ama. Pop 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 pop.
Derim Uğur seni çündürüydü anneannen her gün.
Pop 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 pop.
Bir de banyo yaparken çekeyim.
<laughs> Bir tane kaset alayım, banyo yaparken çekeceğiz.
Pop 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 pop.
Uğur al. Uğur. Uğur gel. Gel Uğur.
Ben nereye baksam oraya bakıyor.
Uğur.
Değdir.
Uğur gel. Gel annem gel. Ciciş. Bıcı bıcı.
Bana gel. Gel.
Abisi ne nedense oraya bakıyor, fark musun?
Abisi de.
<laughs> Bak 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 bak. Abisi nereye gitse bu da oraya bakıyor. Ne yapıyorlar bunlar diyor ya. Allah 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 Allah. He. He. He.
Kızıyor.
Oraya bak, oraya bak, oraya bak. Bay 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 bay.
Ağla hadi ağla. Ağla.
Allah. Heh.
Ay anam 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 anam.
Ana yaptı.
<laughs> Parmağına bak dayısı.
Vay dürzü vay.
Nasıl bakacak gözlerine bak.
<laughs>
Çok yaklaştırma. Gözlerini çok yaklaştırma.
Kendini görsün küçük benli. Küçük benli.
Bizim Mahab'ın kızı işte ufak fotoğraf çektirmiş anası. Çıplaktı. Şeyler gördü. Tüh, orospu.
Kendi evde.
He.
<laughs> Kafağı kaldır. Dik tut. Dik tut. Dik tut.
Anne ben buraya oturacağım.
Ha?
Oturacağım.
Tamam oğlum, oturttur kucağına.
Al, al sen al al. Al.
Anneme ver, annem bana verir.
Patiği düşmüş. Patiği düşmüş. Gel abiye git, abiye git. Pı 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 pı. Küçük abisi oğlumun. He, tırt tırt yapıyor, götü değiştirmiyor. <laughs> Al. Küçük. He, he. Bay bay et abiye. Ben şu bakayım su ne oldu? Makinenin suyu.
Uğur.
Oğlum bıyıkları terlemiş la.
<laughs>
Erkeklemiş.
Bak oraya bak.
Asta.
Ne? <laughs> Ayaklarını çekerim ben de senin.
Bakmıyor da.
Kaçamazsın o zaman.
Ayağımı yiyin ayağımı.
Şey nerede Umut? Cıngırağı nerede?
Cıngıra.
He.
Cıngıra şurada.
Raisa o iki tane C D aktarılmıyor mu?
Bizi diye.
Bir tane.
Bir tane mi, bir taneye mi aktarılıyor C D?
Ha.
Ay gel gel. Gitti körüm.
Sen bunu niye çıkarttın kız?
Kirli öbürü ne yapayım?
He, e bu kırmızı bu erkek.
Ay kırmızı olsun bir şey olmaz.
Bak yerinde durmuyor.
Bunu kaldır dursun. Tövbe tövbe.
Şeyim
Ben öldüm kız oya koya şey daha yeni kursağına düştü zaman.
Kız, kız diye.
Nereye?
Ben öldüm. Bunu da annenle sevdi.
Onu, onu, onu sana vermem ki ben onu.
Ne diyeceğim?
Torunlarıma saklayacağım.
Torunları?
He.
Oo, akbar çocuğum.
Gördün mü?
Kim örecek onu? Onlara kim örecek? Umut'un çocukları. Ay Umut'un kızı olursa giyer.
Niye ben torunlarıma saklarım?
Bak bak kamera kamera.
Bana ne? <laughs>
Kamera.
Ne kadar güzel oldu.
Uğur!
Güzel olmuşmuş kız.
Sen, sen o torunlarıma mı ördün?
Bakıver buraya.
E canım bunu ördüm ama ben.
Olabilir.
Yallah.
Onu ben Umut'un bebeğine saklayacağım.
Pay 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 pay. Yeni sene kıymetli.
Kim örecek? <laughs>
Bunun şey olur, yaptıramazsın.
Alttan tutma.
Ya kız ne olacak?
Bu de kaç yaşına kadar gelir.
Nereden?
Bu büyük olmuş bunun boyu.
Yo ancak şimdi gel işte. De kırmızı ya gidilmiyor.
Kameraya bak.
Yelekler yıkanıyor makinede. Makine dolu, bir makine çamaşırı var. Nasıl kurtulacağım şimdi?
Bak şurada, şurada şey etmişim.
Gördüm karıştırmışsın altları.
<laughs> Kartal gol gol gol.
Çizgi çizgi olsaydı daha güzel olurdu.
Kartal gol gol gol.
Ne yap olmuyor mu?
Yönetim istifa,
Ha, o da olur.
<laughs>
yönetim istifa, yönetim istifa,
Ben zaten bir tane de yelek çizgi çizgi öreceğim.
Şöyle şöyle.
yuu, yuu, yönetim istifa,
Beyaz olmuştu ya. Mavi beyaz mavi beyaz olmuştu ya.
Strese girdi ha.
yönetim istifa.
Yok yok.
<laughs>
Bir ma düğün.
Tamam işte çizgi çizgi.
Ayağa bak ayağa.
Ha.
Hı.
Yukarı yukarı değil yana yana da olur.
Yukarı yukarı. Yok yukarı yukarı.
Boynu da yenildi ya.
Yukarı yukarı.
Yan yan olmaz.
Yan yan da olur niye?
Yönetim istifa, yönetim istifa, yönetim
Yere vururken çek çöz çöz.
Ha?
istifa,
Buraya çek.
Bak.
yönetim istifa.
Bak. <laughs> E ne yapıyor kadına?
Ey marifeti göster oğlum.
Tabii marifettir değil mi?
He. Marifeti göster.
Yönetim istifa, yu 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 yu
İyice salladın cırkını çıkardı çocuğun.
Tamam yeter.
yu yu.
Saklıyor mu orada?
Bu poku ne bunu saklayacak?
Hey, konuş konuş. Ana dikkat et düşürebilir.
Ne konuşuyorsun?
Anne dikkat et düşürebilir.
Korktu korktu bakın de. He?
Oo, dövdü mü sen? Kim dövdü ki? Vay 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 vay.
Anne dikkat et. Anne düşürebilir.
Düşmez düşmez yok.
Düşmez la, bir şey olmaz.
Oo.
Bu düşürür mü kız, o benden kuvvetlidir.
Gel. Anası gel, anası gel. Anası gel. Gel.
Maksut. Annesi şuraya gelsin dur.
Hani kırmızı olan nerede?
Onu getir, onu onu yesin.
Nerede sana? Aa.
Baba.
Ama ama bana dayısı.
Nereye, nereye koyacağım?
Oraya oraya oraya.
Dayısı.
Nasıl görecek çocuk oradan kamera?
Ha, üstünü çeker.
Te.
O çekmez, rüzgar oluyor, çekmez.
Ay şu ince otur çocuğu tut hadi.
<laughs> Ne biçim çekik?
Sen de yanına otur.
Heh. Satana'nın kucağına mı gelmiş?
Anne biraz yaklaş kafana doğru, o tarafa doğru.
Satanası.
Tamam he. Biraz daha yaklaş.
Satanası. Satanası. Piş, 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 piş. Hop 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 hop. Heh, heh, heh. Satanası. Bak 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 bak.
Ben güvere para verirken çek dur.
Hı. Hı, hı.
Eh.
Ağlasın ağlasın, çek çek.
Hey.
Çekiyor.
Hepten gayrı ne bulursun cebinde?
Ağlama, ağlama.
Çek oğlum çek.
Bak. Aha, ha, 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 ha. Hoppa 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 hoppa.
Satana.
Hoppa.
Konuş biraz, konuş.
Hey, hadi, hadi, hadi.
Biraz dua et, dua.
Hey, hadi.
Biraz dua et, dua.
Ya, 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 açıktan da olmaz.
Ha.
Tabii, tabii.
İçinde ne diyor? <laughs>
Açıktan da olmaz.
Güvere boğarken çek. Çavuş hadi.
Hoppa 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 hoppa. Hoppa satanası.
Hani Bilo en son adamlar öldürüyor ya, ben de bu güvere öldüreceğim.
Haydi, haydi.
Çek hadi.
He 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 he.
Hadi, daha çekmedi.
He.
Yoruldu herhalde, onu al elinde.
Attı, yeri şey olur mu?
Ha, anneanneye git az, az güldürsün seni.
Yoruldu satanam, yoruldu, al.
Gel oğlum, gel oğlum, gel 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 anneciğim. Aman.
Heh. Ha benim oğlum.
Bulu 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 bulu
Yanaş satanama doğru abla.
Ağlatma
He.
bulu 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 bulu.
kızım, ağlatma.
Çek satın amına beni.
Çek oğlum çek.
Kuruk. Kuruk.
Sıkıldı oğlum, tamam bırakın götürme hadi. Gel şu kızları çek karşıda.
Ağlamasını da çek dayısı, ağlamasını da çek.
Yerim seni.
Görüyor musun beş parmağı?
Aa.
Ya ben
Görüyor musun? Tanıyor musun oğlum? Hı.
Uuu, memesi.
Cicik. Bende cicik yok.
E bak sende var mı? Ben de
Yok. Bende meme yok. Seni gidi seni, yaramaz seni.
<laughs>
hemen ağlıyor, hemen gülüyor.
Uykusu geldi, uykusu.
Of. Of şey, çiçekler gitti de ev açıldı sanki.
Ne ki?
Ya git pokundan.
Hemen ağlıyor, hemen gülüyor.
Şuna bak, o ne o poku?
Ne güzel biberleri dayı, dayısı.
Ya git o ne o ne özelliği var? Çıktı.
Dayısı üzerindeki biberi de çek, tamam mı şunun?
Şu balkona koy mu?
<laughs> Bak bak bak. <laughs> Annem evde biber yetiştiriyor. <laughs> Sera.
Evet.
Gelin gelin.
Dersiniz ki anam böyle şeylere meraklıydı.
Gelin işte.
He.
Herkes manyak mısın sen değil mi?
Ağaçları, ağaç var bir sürü bahçede.
He. Anneannem böyle şeylere meraklı. Çok seviyor ağaçları.
Wow! Wow! Wow!
Ne diyor?
Oh!
Çok seviyor.
Oh! Oh! Oh!
Ya bak
Çok seviyor ağaçları, çok seviyor. Çok seviyor.
gülüyor, seni gidip sen.
Uğur'un da var, Umut'un da var böyle küçük dayısı çekmişti ben arka bahçede.
Şimdi hayattan da haklıydı.
Hmm. Yeş yeşil dayısıyla da var Umut'un.
He mi? Uuu.
Zaten konuşmuyor.
Ey ey getir.
Çekiyor seni, ne güzel.
Annesi.
Hı?
Ne güzel çekiyor seni. Ölürsen izlerik.
Ha, ta o kimin niye ben?
Ne? O?
Sen sen alırsın sen.
Herkes alır.
<laughs>
Hepsi alır. Niye? Herkesin anası değil misin?
Herkesin anasıyım.
Ee? Herkesin cigeri.
Ha. Bak bak öyle onu gözlü yesin.
Kıngır kameraya bakıyor.
Yesin öyle kamerayı gözlü öyle yo.
Eyvah, satıran ver dediğinde çek.
Öyle gözlü.
Hı, dur. Kolunu argımasın.
Yok.
Aku, aku.
Agu.
Oh, dude. Öyle onu gözlüyor bak.
Sesini kesiyor sesini şimdi de.
Hmm.
Eşek seni. Yaramaz seni.
Oo ağladı.
Ay. Ağla biraz da ağla. Haydi oğlum.
Aynı kasetin devamı mı?
Ey, yeter yeter ağlı yeter ağlı.
He, az kaldı zaten, bitireceğim.
He. Hoppa, bitiyor. Perdeyi çekeyim mi?
Uğur, Uğur.
Daha mı iyi çekiyor?
Eşek seni.
Gözleri ne güzel değil mi? Annemin gözlerini de çek.
Anasının gözlerine çekek ki.
Niye ki?
Ha, ha.
Serdar dayısı da şurada dursaydı hemen kaybetti. Vallahi aşağıda da yoktu. Yukarıda. Nereye bakıyorsun lan?
Alsın sonra kaynattı bir tane.
Oh.
He.
Çeker.
Bir tane alacağım ben ya evden, bir tane alayım.
Oh, hadi çiçekleri çiçekleri.
Felek vay. Kurtlu kelek bu felek.
He biber.
Ha, ne güzel olur.
Kocaman olmuş.
Hmm.
He. Kimine kavun yedirir, kimine de kurtlu kelek. Kurtlu kelek.
Yeni yaymış.
He.
Ağ yedik.
Bu da kurtlu kelek, bu da. Bu da kurtlu kelek. Bu da kurtlu kelek.
Ağı yedik, ağı yedik.
Al.
Verme, verme. Gözüne gider.
<laughs>
Nasıl ya?
<laughs>
Ha, evet.
Ne?
Oo.
Ekşi mi?
Eskiden yemeyeceğim.
Anneciğim. Annesi.
Ya.
Boğazım yara benim, boğazım yara benim,
Anneannesine.
Annesi.
yemeyeyim.
Ye.
Dökeyim mi?
Ekşi. Ekşi mi?
Şunu da şuraya koy da gel.
Boğazım yara sıdırı.
Bak çek. <laughs> Nereye koy?
Sıdırı, sıdırı. Abo.
Oo, ilaç gibi oldu ya.
Ay bir iki bazı verin.
He, eski bak o da eski.
Bazı verin, bazı verin, bazı verin.
Aman.
He. Bazı verin, bazı verin. Ha.
Para ameliyat, çavuş. Para ameliyat olacak ya, git ameliyat olacak çekti, sen son kez çekek de daha güvenek.
Ha. Hu hu hu, şu çıkamamız yoktu ki.
Kime alıyor mu?
Çalıda yiyordu.
O saat orada ölür gider. <laughs>
Ben oğlum adını tanıyamayım ki.
Daya bak oğlum, daya bak, bakma bak.
Uğur, Uğur.
Uğur.
He.
Gel Uğur'un anası.
Ne? Ne?
Tilkin oğlun çifte gider. Kızıl kolun yatağını. Gör anası altın takar, sabahını tutanı.
Of.
He gülersin.
Hadi.
Uy bak.
İyi bak.
Tasti gidip odayladı.
Ben de köye gideceğim de. Anneannem köye giderse ben de köye gideceğim. Umut gelecek, sen gelmeyeceksin. Hadi. Umut gelecek, sen ne yapamayacaksın?
Altın takar, sabahını tutanı.
Daha şimdi git köye.
Ne işin var koca Umut'la varıp gideceğim.
Umut gelecek yazın. Kısmet olursa.
Söylerdi beni, söylerdi.
Abi gelecek abi.
Allah'ım söylerdi.
Çalışmaya. Ben Sivas'a gideceğim.
Sivas'ta niye o sen memleket Sivas mı?
Ta.
Olsun. Orası da bir...
İnekçi'de mal mülkü var mı? Yok.
Orası benim memleketim.
Abisi gelecek, abisi, abisi.
İnekçi mal mülkü var mı Sivas'ta?
Vardı tabii.
Umut abisi.
Annem, annemler gitsin, ben her yaz giderim. on beş yirmi gün kalırım orada.
Esnaf havasını.
Her yaz gidemesen de iki üç senede bir yaz gidersin.
Çocuğu aşağıda kasetler getir la bir izleyek.
Esnaf altın takar, sabahını tutanı.
Ölmezsek giderik, ölürsek ne yapak?
Ya işte ölüyü götürür bize boş ver.
Ne güzel.
Dedesinin bu
Ziyaret etmeye.
Burada ölürsem buraya, köyde ölürsem köye. Ben öyle bir şey istemiyorum.
Ye ye çocuğum şey etme ye ye.
Sen boşuna isteme. Sen köye gömeceğiz.
El verir, aklını şey yapar.
Yok yok bir şey etmez.
Ya etmez.
Bak.
Onu baban istiyor, satanan istiyor, satanan.
El verir bunca da.
Babam da